Bu dersimizde gelen güncelleme ile birlikte yeni kaynaklarımız olan Sequences ve Animation Curves kaynakları hakkında konuşacağız ve bir örnek uygulama yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem Game Maker'ın kendi özelliklerini hem de altı adet Survival, Shooter ve R P G tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız on bir saatlik ve devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı yirmi dört saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Şimdi şunu kapatacağım. Şu ateşimizi şöyle kırk dört frame'e kadar genişlettim. Ateş barımızı kırk dört frame'e kadar getiriyorum. Bu küçük keyframe'leri, yani şu belirlediğimiz noktaları, bunlara keyframe adı veriliyor. Bu keyframe'leri oluşturmak için sadece bu nesneleri hareket ettirmemiz gerekmiyor. Yani böyle sadece bu şekilde yapılmıyor. Daha kolay bir yöntem var. Mesela şu sarı çizgimizi şuraya getirdim. Tam kırk dört frame'deyim şu an ve mermi nesnemizin üzerindeyim, yani ateş nesnemizin üzerindeyim. Buradan bunu şöyle tıklayıp büyütüp position yazan kısımda şu görmüş olduğunuz toggle key on seçeneğine basarsanız, içini doldurursanız maviyle, bakın buraya keyframe ekledi. Yani elinizde bir şey değiştirmek zorunda değilsiniz. Buraya otomatik olarak bir keyframe ekleyebilirsiniz. Bunu animasyonu yapmaya devam ederken daha iyi anlayacaksınız nedenini, daha kolay olduğunu. Mesela şu an bu noktadayken bu pozisyondaymış. Aynı zamanda şuradaki ok tuşları da çıkıyor seçtiğiniz şeyde. Mesela sola doğru kaydırdığımda keyframe'ler arası geçiş yapıyor. Bakın. Buradaki noktalar arası değiştiriyor. Sağa sola böyle hareket ettirebilirsiniz. Diyelim ki ortadayken bu pozisyondaymış. En baştakini aldığımda şu pozisyondaymış. Bakın sürekli pozisyonları değişiyor. Tabi bunlar biraz küçük olabilir, gözükmüyor olabilir. Siz kendi yaptığınız oyun içerisinde bunu daha rahat görebilirsiniz. Yani elle buradan hareket ettirmek zorunda değilsiniz. Diyelim ki kırk dördüncü frame'de diyelim bunun yüz yirmi sekiz değil de yüz elli sekize yüz elli sekizde olmasını istiyorsunuz. Bakın hiçbir şekilde elle konumu ayarlamadan bunun ayarlarını değiştirebilirsiniz buradan. Aynı zamanda keyframe oluşturabildiğimiz gibi mesela şunu seçelim, şuraya gelelim. Bir keyframe'i silmek istiyorsanız, yani o an oradaki hareketi silmek istiyorsanız mesela şunu silelim diyelim. Şuraya gelip buradaki mavi şeyi bir daha basarsanız buradaki keyframe'i silecektir. Yani oluşturduğumuz gibi aynı şekilde bir daha basarak bunu silebiliyoruz. Mesela şu an biz animasyonlarımızı pozisyona göre oluşturduk. Yani daha çok pozisyon değişimine göre oluşturduk. Ama bunu scale gibi farklı şeylerde de yapabiliriz. Bunlara farklı özellikler eklemek için de Mesela şu ateş için bunu yapacağım. Şuradaki artıya basarsanız farklı parametreler de ekleyebilirsiniz. Mesela rotation, yani döndürme ile alakalı bir işlem de yaptırabilirsiniz. Ya da renklerin değişimi ya da image index'in değişimi. Image index dediğimiz şey de bizim sprite'larımıza gelirsek, mesela ateşe gelelim. Buradaki indeksler, yani resmin indeksleri, bunlar arasındaki geçişle alakalı işlemler de yaptırabilirsiniz. Ya da resmin hızını değiştirebilirsiniz. Orijin noktasını değiştirebilirsiniz ya da scale'i değiştirebilirsiniz. Scale dediğimiz şey de büyüklüğüydü. Resmin büyüklüğüydü. Mesela şu an scale ile alakalı bir değişiklik yapalım. Diyelim ki şuradayken normal scale büyüklüğü yüzde yüzdür. Yani bir oranındadır. Bunu mesela iki yüze iki yüz yapalım. Yani burada büyüsün. Kristal, ateş buraya geldiğinde büyüsün. Şöyle başlattığımızda bakın burada büyümeye başladı. Burada orta boydayken yüzde yüz iken burada iki yüz oldu. Zaten buradaki değişikliği de görebilirsiniz. Yo, aslında şu an hepsinde iki yüz gözüküyor. Neden böyle oldu? Buradayken ilk başta yüzde yüz olarak ayarlamamız gerekiyordu çünkü. En baştaki bölümde bunu yüze yüz yaptım. Sonra bunu şu şekilde değiştirdiğimde burası da iki yüz iki yüz. Bakın şimdi olacak. Yani en başta yüzde yüz olarak başladı. Buraya geldiğinde iki yüze çıktı. Bakın küçük olarak başlıyor, iki yüze doğru yükseliyor. Yani demek istediğim şu. Scale ile alakalı bir değişiklik yapıyorsanız da ilk başta yüzde yüz olarak ayarlayın. Yani ilk keyframe'de, ilk başladığı alandaki keyframe'e tıkladığınızda bunu yüzde yüz birebir oranında ayarlayın. Daha sonra büyümesini istiyorsanız, mesela burada büyümesini istiyorsanız diyelim şuraya getirelim. Burada bunu iki yüz iki yüz olarak ayarlayabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz yani boyutlarını. Oraya geldiğinde büyüyecektir yani görüntünüz. Aynı zamanda bu animasyonu oynatırken farklı şekillerde de yapabilirsiniz bunu. Mesela şu an sürekli dönüyor. Yani baş, başa sarıyor, başa sarıyor, başa sarıyor. Sprite'larımızda da aynı özellik vardı. Şuradan döngüyü değiştirebilirsiniz. Mesela buna bastığınızda bir ileri bir geri gidecektir. Bir ileri bir geri gidecektir. Ya da bunu kapattığınızda sadece bir kere çalışacaktır. Yani bunu ayarlayabilirsiniz. Zaten bu odamıza eklediğimizde bu sekans kaynağını buna göre çalışacaktır. Yani siz burada sürekli dönen bir animasyon istiyorsanız bunu seçeceksiniz. Ve sürekli dönmeye devam edecek o animasyon. Ya da bir kere çalışsın, ekran açıldığında bir kere dönsün. Sonra dönmesini istiyorsanız da bunu kapatacaksınız. Buna göre ayarlamaları da yapabilirsiniz. Basitçe bu şekildeydi. Yani kaynakların kullanımları, temel özellikler, position, scale gibi özellikler bu şekilde kullanılabiliyor. Bir sonraki dersimizde daha net bir şekilde animasyonumuzu oluşturacağız.